Dayı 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 bekesamı moye. Dayı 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 bekesamı moye. Felek kıymış bir oy şu herdişaye. Felek kıymış bir oy şu herdişaye, ezo çerecaye. Bakı hirso heştoy tepay ve saniyay. Vakı hirso heştoy tepay ve saniyay. Lazım tıperskenay akma diye keşni diyay. Lazım tıperskenay akma diye keşni diyay. Ömrüm kıydiya.
Böyle üzücü günler dileğimiz artık olmasın. Seyit Rızalarımız, Şeyh Saidlerimiz artık ölmesin. Değerli canlar, biz Demokratik Aleviler Derneği Genel Merkez ve şube, şubeleri Kızılbaş Kürt Aleviler olarak e, Genel Merkez Eş Başkanımız Musa Kulu, Kadriye Başkan başta olmak üzere e, diyoruz ki gelin barış için bir şans verelim, barışa bir şans verelim ve tekrar barış için çözüm masaları kuralım diyoruz. Türkiye toplumunu barışa evirelim. Taraflara ateşkes çağrısını yapalım. Bugün bunun ortamı var. Ufak bir ışık da olsa gelin bunu hep beraber büyütelim.
Değerli canlar, Cumhuriyet'in birinci yüzyılı çatışmalar, inkar ve asimilasyon politikalarıyla geçti. Gelin bu ikinci yüzyıla girdiğimiz bu günlerde bu yüzyılı daha fazla feda etmeden özellikle biz Aleviler gelin Türkiye'yi Türkiye, Türkiye cemevlerimiz ve demok-, demokras-, demokratik e, kurumlarımızla barışa evirelim. Özellikle Gazi Cemevi'nin bu konuda öncülük etmesini istiyoruz.
bin dokuz yüz yirmi beş senesi Haziran'ının sıcak bir günündeyiz. Fatih Mehmet İstanbul'u alalı dört yüz yetmiş sene var. Dersim'de İstanbul'la aynı senelerde bu devlete bağlandı. Fakat bu beş asrı ondan evvel nasıl yaşıyorsa öyle geçirdi. Ona hayatında yalnız içgüdü hakim oldu. Dersim bana kendini şöyle tanıttı. Dersim'de tabiat asidir, tarih asidir, görenek asidir. Dersimlilerin vicdanı hurafelerin demir pençeleri içindedir. Dedikten sonra bu kitabın devamı nasıl gelir değerli canlar? Dersim'de kaç tane aşiret varsa hepsinde ne kadar insan yaşıyor, hangi bölgede yaşıyor, kaç tane katırları var, kaç tane koyunları var. Her aşiretin, her ocağın böyle bir tüm anatomisini çıkarır ve yazar. Şimdi bir eğitimci olarak şunu söylemek istiyorum. Yani hassasiyet geliştirmek istediğim konu şurası. Bunu yazıyor. Yani egemen ne yapıyor? Önce bir tanımlıyor. Çünkü kafasında bir karar var. Diyor ki ben oraya benim olması için, sevmem için benim olması lazım. Kendinin olması için de onun özgünlüğünden uzaklaştırılması lazım.
bin yedi yüz doksan iki yılında Kızılbaşları ıslah etmek üzere gönderilen, iskan etmek üzere gönderilen bir e, sadrazam Yeğen Ali Paşa'nın gönderdiği memurların hazırladığı rapor diyor ki, iki tane aşiret var diyor. Çemişgezek Beyliği topraklarında. Yani burası Dersim adını almadan önce Desimli diye bir aşiret var. Şeyh Hasananlı diye bir aşiret var. Adı en çok geçen aşiretlerden birisi bugün Peri Vadisi'nde yaşayan Şadyanlar, Cihanbeyliler var, Rışvanlar var, Reşiyanlar var. Ama ismi en çok geçen aşiret bu iki aşiret. Bu iki ana kol diyor. Yani bugün Dersimliyim diyen bütün aşiretlerin, aklınıza gelebilecek Kızılbaş Kürt bütün aşiretlerin kaynağı iki bu aşiret. Peki bu aşiret ne yapıyor da Osmanlı'nın hafızasında bu kadar büyük yer ediniyor?
Şimdi arkadaşlar, e, bin yedi yüzlü yıllar geldiğinde Osmanlı İmparatorluğu gerileme döneminde.
Özbek köyündeki köylülerden duydum. Daha yedi sekiz yaşındayken. Ve bize küfür ederdi. Bunları çalıp Kürdistan'a mı götürüyorsunuz? Kürt çocukları. Ne trajiktir ki aile Kürtlüğünü inkar eden bir aile. Sonra bir gün Dersim gazisi olan dedem geldi o köye. İlkokul ikiye gidiyorum. İlk çocuklarının, eşinin, kardeşlerinin, yeğenlerinin Dersim'de nasıl katledildiğini anlattı. Bir hafta on gün boyunca beş kardeşiz, her birimiz onun yaşadığı acıyı, travmayı bir hikaye, bir ninni dinler gibi onun kucağında uyuyarak dinledik. Herhalde vasiyet bırakmıştı. İstanbul'a döndük Pendik Esenyalı Mahallesi'ne.